Sual. Peygamber Efendimizin ve Evliyanın ruhlarını vesile ederek yardım istemek, dua etmek, şirk midir? Cevap. Resulullah Efendimiz'den ve Evliya'dan şefaat istemek, istihane etmek, yani yardım istemek, Allahü Teala'yı bırakmak, onun yaratıcı olduğunu unutmak demek değildir. Bulut vasıtası ile Allahü Teala'dan yağmur beklemek, ilaç içerek Allahü Teala'dan şifa beklemek, top bomba, füze, tayyare kullanarak Allahü Teala'dan zafer beklemek hep Allahü Teala'dan istihanedir. Bunlar sebeptir. Allahü Teala her şeyi sebeple yaratmaktadır. Bu sebeplere yapışmak şirk değildir. Peygamberler hep sebeplere yapıştılar. Allahü Teala'nın yarattığı suyu içmek için çeşmeye, onun yarattığı ekmeği yemek için fırıncıya gidildiği ve Allahü Teala'nın zafer vermesi için harp vasıtaları ve talim terbiye yapıldığı gibi, Allahü Teala'nın duayı kabul etmesi için de peygamberin evliyanın ruhlarına gönül bağlanır. Allahü Teala'nın elektromanyetik dalgalarla yarattığı sesi almak için radyo kullanmak, Allahü Teala'yı bırakıp bir kutuya başvurmak değildir. Çünkü, radyo kutusundaki aletlere o özellikleri, o kuvvetleri veren Allahü Teala'dır. Allahü Teala, her şeyde, kendi kudretini gizlemiştir. Müşrik, puta tapar, Allahü Teala'yı düşünmez. Müslüman, sebepleri, vasıtaları kullanırken, sebeplere, mahluklara, tesir, hassa veren Allahü Teala'yı düşünür. İstediğini Allahü Teala'dan bekler. Geleni Allahü Teala'dan bilir. Ayeti kerimeler ve hadisi şerifler bunun böyle olduğunu göstermektedir. Yani, müminler her namazda Fatiha suresini okurken, Ya Rabbi, dünyadaki arzularıma, ihtiyaçlarıma kavuşmak için maddi, feni sebeplere yapışıyor ve bana yardım etmeleri için, sevdiğim kullarına yalvarıyorum. Bunları yaparken ve her zaman, dilekleri verenin, yaratanın yalnız sen olduğuna inanıyorum. Yalnız senden bekliyorum, demektedir her gün böyle söyleyen müminlere müşrik denilemez. Peygamberlerin, velilerin ruhlarından yardım istemek, Allahü Teala'nın yarattığı bu sebeplere yapışmaktır. Bunların müşrik olmadıklarını, halis mümin olduklarını Fatiha suresinin bu ayeti açıkça haber vermektedir. Halbuki Vehhabiler maddi, feni sebeplere yapışıyor, nefislerinin isteklerine kavuşmak için, her vesileye, her çareye başvuruyorlar. 28 Eylül 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü